Son seçimi kazanan Dursun Özbek, olağanüstü bir seçim olmaması halinde 2026'ya kadar görevine devam edecek. Ancak şimdiden Erden Timur'a aday olması yönünde baskı yapıldığı iddia edildi. Camianın bazı önemli isimlerinin devreye girdiği konuşuluyor. Timur bu durumla ilgili güncel bir açıklama yapmadı. Herkesin hayali, ancak daha önce başkanlık konusuna değinmişti. Erden Timur, 2024 yılında, ileride neler olacağını bilemem. Her Galatasaray taraftarı başkan olmayı ister. Eğer zaman oraya götürürse tabii ki yaparız demişti. Yani konuyla ilgili son derece olumlu bir düşünceye sahipti. Saha dışı faktörü, Eray Yazgan'ın, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferiyle ilgili yaptığı açıklamaların ardından taraftarlar çok sinirlenmişti. Saha içindeki sonuçlardan memnun olan taraftarlar özellikle saha dışında gerekli tepkilerin gösterilmediğini düşünüyor. Erden Timur'un bu kulvarda da iyi iş çıkaracağını belirtiyorlar.